Damat Bey, adınız soyadınız?
Oğuzhan Türker.
Baba adı, anne adı.
Sadık. Emine.
Teşekkür ediyor. Damat Bey'i de alkışlıyoruz. Evlenmenizi beyan ederek yaptığınız müracaat tarafımızdan kabul edildi. Bir kez de sayın şahitler ve konuklar önünde evlenme isteğinizi tekrar edin. Sayın Büşra Yenigün, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Oğuzhan Türker Beyefendi'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Oğuzhan Türker, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Büşra Yenigün hanımefendiyi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitler, çiftlerin evlenme beyanlarını duydunuz. Kader Hanım şahit misiniz?
Evet.
İsmail Bey şahit misiniz?
Evet.
Şahitlerimiz Sayın Kader Alınca, Sayın İsmail Özçelik, kıymetli konuklar ve bizlerin şehadetleriyle evlenme isteğinizi tekrar ettiniz. Böylece evlilik akdiniz gerçekleşmiş oldu. Sizleri şahitler ve konuklar huzurunda karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Unutuldum, unutuldum, kurutulmuş güller gibi. Yosun tutmuş duvarlara yazılmış günler gibi. Gece bitmez, gündüz bitmez, bu yalnızlık hiç bitmez. Ne kavgam bitti ne sevda, ömür geçer gönül geçilmez. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Çiçeklerim dökülür her mevsim senle.
Biraz geri alabilir miyim?
Atmış olduğunuz bu imzalarla aile birliğiniz kurulmuş bulunmaktadır. İyi günlerinizde olduğu gibi sıkıntılı günlerinizde de birbirinize sevgi, saygı ve hoşgörü çerçevesinde destek olmalısınız. Cenab-ı Hak aile saadetinizi bir ömür boyu daim etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Unutuldum, unutuldu, kurutulmuş güller gibi. Yosun tutmuş duvarlara yazılmış günler gibi. Gece bitmez, gündüz bitmez, bu yalnızlık hiç bitmez. Ne kavgam bitti ne sevdam, ömür geçer gönül geçmez. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Çiçeklerin dökülüversin sonra eline açar.